Evet arkadaşlar, geçen hafta kodunu yazdığımız şeyin uygulamasını göstermek istedim size. Arduino kartımız var. Bir tane servo motorumuz var. Tower Pro'nun SG90'ı var bende. 9 gramlık plastik dişli bir servo. Bir tane potansiyometremiz var. Ben evde 100K buldum. 100K taktım. Potansiyometrenin iki ucuna, yani bir ucuna eksi, bir ucuna artı verdik. Orta ucundan da ne okumamız lazım? Gerilim bölücü mantığıyla analog değer okumamız lazım. Analog değeri Arduino kartımıza nereye taktık? AN0 ucuna taktık. Yani ben bağlantıyı öyle yaptım. AN0'a takmış oldum. Servo motorun 3 tane ucu var. Biri artı, biri eksi. Biri de sinyal ucunun geldiği uç olacak. Artı eksiği zaten biliyoruz. Arduino kartı üzerinden alabiliyoruz. Çok yüksek akımlar çekmiyor servo motor. Bu servo motor. Dijital ucunu da, yani ortadaki bendeki sıralama şöyle. Eksi, artı ve sinyal ucu olarak gözüküyor. Yani eksi, artı ve sinyal ucu. Sinyal ucunu PWM olan bir uca bağladık. Yani ben 9. pine bağladım. Biliyorsunuz ki anlattığım üzere şu Arduino kartının yanında bakın sinüsoidal işaret var. Bakın burada dijital PWM verdiğini gösteriyor. Bunlar PWM uçlarıydı. 9'da var, 10'da var, 11'de var. 3, 5, 6 onlar da var. Onlara taktık. Şimdi yaptığımız şey ne oldu? Potansiyometreyi çevirdikçe şöyle durursa konum kontrol olmuş oldu servo motorla ilgili. Şimdi ben yeni bir Arduino IDE'si kullanmayı tercih ettim evimde. Bu Visual Studio Code diye bir program var. Bütün dünyanın kullandığı gelişmiş bir kod yazma platformu. Çok kullanışlı. Arayüzü biraz daha böyle renkli. İçerisine Platform IO diye bir eklenti kurmanız gerekiyor. Bu Platform IO dediğimiz şey bu. Karınca kafalı bir şey. Akıllı şöyle yakından çekersen Platform IO. Bir de Arduino eklentisi var. Normal Arduino IDE'si bunları yazabiliyor. Lakin ben evde çalışırken Raspberry Pi'lar falan programlamak için bunu tercih ettim. Bu benim işime daha çok yarıyor. Servo motorun bildiğiniz üzere bir kütüphanesi var. Şurada Servo H dediğimiz servo kütüphanesi. Şu alışık olmadığım bir şey Arduino.h. Hani bu Kodda yazarken hani Arduino kütüpü, Arduino kullanacağım malzemenin ne olduğunu belirtmek için kullanıyoruz bu Visual Studio Code'da yazıyoruz bunu. Biz normalde Arduino IDE'sinde başlarken şu include'dan başlıyorduk. Biz servo nesnesi tanımlamış olduk. Servo eşittir servo motor gibi bir şey oldu bizimki. Tamam mı? Servo nesnesi yarattık yani bir tane. Potansiyometreden okuyacağımız değeri yazdık. A0'dan okuyacağım. Potansiyometre değerini bir değişken olarak pot değeri atamış olduk. Servo motorumuzu 9. uca bağladık. Pot'tan bir değer okuduk analog read'le. Pot değeri de ne yapmış olduk? Bizim bu servo motorumuz 0 ile 180 derece arasında dönüş yapıyor. Herhangi bir müdahalede bulunmadığımız için. Ne yapmak zorundayız? Analog potansiyometreden gelen 0 ile 1023 arasındaki değeri 0 ile 180 179 arasında, işte 180 arasında konumlandırmak zorundayız. Aralık belirlemek zorundayız. Pot map komutu buna yarıyordu. Şuradaki map komutumuz. Belirlemiş olduk 0 ile 180 dereceye. Sonra servo motor write diyerek potansiyometreden okuduğumuz değeri servo motora aktarmış olduk. Ve böylelikle şöyle bir iş yapan kodumuz oldu. Derslerimizi zaten dönebilirsek virüsten sonra kendi laboratuvarımızda daha güzel çalışma imkanlarımız olacak. Şimdilik yeterli.